DEM Parti eş başkanlarının İmralı'da Abdullah Öcalan'la görüşmek için Adalet Bakanlığı'na başvurmuştu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan konuya ilişkin bir açıklama var. Bakan Tunç, dilekçeyi dün verdiler. Bu konuyu değerlendiriyoruz dedi. Bakan Tunç, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in eski Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'le ilgili görüşemiyoruz sözlerine de yanıt verdi. İzin isteyecekseniz adam gibi isteyin, kürsüden bağırıp çağırıp hakaret ederek olmaz ifadelerini kullandı. Bir kez daha tekrar edelim bu açıklamalar, gündemin önemli bir başlığına dair bu açıklamaları bir kez daha tekrar edelim. DEM Parti eş başkanları İmralı'da Abdullah Öcalan'la görüşmek için Adalet Bakanlığı'na başvurmuştu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan konuya ilişkin bir açıklama var. Bakan Tunç, dilekçeyi dün verdiler, bu konuyu değerlendiriyoruz dedi. Bakan Tunç, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in eski Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'le ilgili görüşemiyoruz sözlerine de yanıt verdi. İzin isteyecekseniz adam gibi isteyin, kürsüden bağırıp çağırıp hakaret ederek olmaz ifadelerini kullandı.